Merhaba değerli arkadaşlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün günlük vlog yapalım artık. Ne yapıyorsam onu paylaşacağım sizinle. Sıkılıp böyle geçenler de olabilir, sonuna kadar izleyenler de olabilir. Sonuna kadar izleyenlerle beraberiz arkadaşlar. Şimdi biraz çalıştım. Şu aralar part time olarak çalışıyorum. Yani part time işler yapıyorum. Ne bileyim işte yemek dağıtmadır, ıvır zıvır bilmem ne falan bir şeyler falan fistan. Ama şu süreçte bir okula gidiyorum. Tır okuluna gidiyorum. Tır ehliyetini almaya çalışıyorum. Bir dönem tırcılık yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz tırda para var arkadaşım. Yani tırda biraz para olduğu için bir dönem tırcılık yapıp para biriktirmek istiyorum. Şu an şöyle biraz düz gidip otobana doğru bağlanacağız. Şurada bir polis var. Polis değilmiş. Aklımızı aldı. Bu arada arkada muhteşem bir gün batımı var. Göstermek istiyorum. Kaliforniya'da gerçekten muhteşem gün batımları oluyor. Gün batımı çok güzel duruyor. Geceleri GoPro'nun kalitesi düşüyor. Bu yüzden de bir süre idare edeceğiz arkadaşlar. Umarım sesim de iyi geliyordur. Ee, mikrofonum var normalde ama şu an GoPro'ya bağladığım o aparat çalışmadığı için mikrofonu kuramıyorum ve olmuyor. Bir süre idare edelim ama ben bunu çözeceğim. Sohbet etmek istiyorum. Yaptığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Şu an Amerika'da sıfırdan bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Sıfırdan bir hayat kurdum. Geldiğimde hiçbir şeyim yoktu. Yani cebimde sadece getirdiğim belirli bir miktar para vardı. Bir tanıdığım vardı. Onun yanına geldim direkt San Francisco'ya. Bir şekilde bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bir şekilde tutunduk. Yaklaşık olarak bir sene iki ay geçti ve şu an tır ehliyetini almak üzereyim gibi bir şey. Yani şu an sınavları geçtim, yazılı sınavları. Parçaları ezberliyoruz. Tır sürüyorum. Şehir içinde mesela bir saat turluyoruz. Haftada iki, iki gün iki saat, birer saat turlamam gerekiyor. Onları yapıyorum. Bir saniye dilim damağım. Sonrasında paralel park, offset park yapıyoruz. Bunlara çalışmam gerekiyor. İlk çıktığımda var ya aşırı gerildim. Bilmem kaç ton makinayı sürüyorsun. İlkinde böyle biraz şehir içinden uzakta, yani daha boş yollarda sürdüm. Sonrasında normalde böyle dördüncüde beşinciye falan otobana çıkarıyorlar tırla. Yani arkada bu arada römorkla beraber sürüyorsun. Adam beni direkt şehre soktu. Abi sürdük, güzel, eyvallah, tamam sürüyoruz. Ama bir gerici, çünkü direkt downtown'da sürüyorsun, şehrin içindesin, insanlar böyle yürüyor, ne bileyim arabalar böyle sana yol vermiyorlar. Ben şimdi görsem burada öğrenci bir tane sürücü, tırda özellikle korkarım yani, tır yani sonuçta bu ve adam öğreniyor. Ben o adamın nasıl hangi seviyede olduğunu bilemem ki. San Jose'de sürdüm bu arada.
Sonra adam bir anda bir bak beni otoban girişine getirdi. Bana böyle yapıyor. Gir gir otobana girdi. Dedim ki no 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 no. <laughs> Dedim maybe next week. Dedim belki haftaya haftaya dedim, yok dedim ben bu hafta giremem dedim. Abi beni soktu otobana. Bu arada ben tır okuluna, Türklerin okuluna gitmedim arkadaşlar. Burada yabancıların, direkt Amerikalıların. Bir tane bile Türk yok okulda, öyle söyleyeyim. Diyor ki bana vites sekize tak, dokuza tak. Ulan diyorum dokuz neredeydi, sekiz neredeydi? Bir de normal düz vites süren arkadaşlar bilir. Normal düz viteste ne yaparsın? Debriyaja basarsın, vitesi atarsın, hafif çekersin gider değil mi? Tırda farklıymış. Diyor, şöyle bir örnek vereceğim. Mesela diyelim ki yedinci vitesten altıncı vitese geçmek istiyorsan debriyaja basıp hop altıya takamıyorsun. Senin önce debriyaja basıp boşa atıyorsun. Debriyajı tamamen bırakman gerekiyor. Gazı köklüyorsun. Sonra debriyaja tekrar basıyorsun. Öyle altıya basabiliyorsun. Ve bunu hıp hızlı bir şekilde yapman gerekiyor.
Devam edebilirim.
Daha önce mesela düz vites tır kullanan varsa yazsın yorumlarda, çok merak ediyorum abi. Gerçekten mesela o diğer tırlar da mı böyle yoksa bu tır mı böyle? İlk defa tır kullandım. Ee, oradan çıkışta bir de paralel park denedim. O pek güzel değildi. Tabii güzel yapamadık. Ama yani genel olarak tır okuluyla uğraştığım için diğer işimden istifa ettim. Ben normalde başka bir işte çalışıyordum. Bir gün tır okulunda videoyu çekmek istiyorum. Yani o şekilde hayatım şu an böyle daha çok tır okulunda onu yaptım bunu yaptım böyle geçiyor. Çok bir arkadaşım yok, takılmıyorum yani çok. Çok fazla Türk var ama gerçekten kimseyle takılmıyorum, takılamıyorum, zamanım olmuyor. Çok yoğun geçiyor. Geriye kalan zamanda da işte YouTube'a biraz vakit ayırmak istiyorum. Sizlerle böyle birebir de tanışamıyoruz tabii ki ama tüm yorumlara cevap vereceğime emin olabilirsiniz. Yorumlara istediğiniz, merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Hep beraber ilerleyelim. Hatta bir Discord kanalı kurmayı düşünüyorum. Orada sohbet, muhabbet, yani yakında tıra da geçeceğim. Yani Discord'da böyle muhabbet ederiz. Güzel bir grubumuz olur. Hoş muhabbet döner, sohbet döner, güzel olur. Seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Canınızı hiçbir şeye sıkmayın. Hayat kısa, dünya güzel.